Ha, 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 ha. Ama seçtiğin taş da önemli.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Mehmet mi?
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Seçtiğin taş da önemli.
Bugün koyun kuzuya ara verdik.
Şöyle yaykan olacak.
Ya bakın.
Çocuklarla denizdeyiz.
Bak şimdi.
Merhaba, benim adım Hamide.
Ha, gördün mü?
Dayımın videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Ha, ha. Seçtiğin taş da önemli yani. Öyle onu da çekersen kaymaz.
Çocuklar taş sektirmece oynuyor bugün.
Bak,
Ama çok sağlam bunlar buz gibi ama şey taşı bunlar.
Hadi bakalım. Rümeysa.
Bergama kozak taşı diye buna diyorlar. Bu Bergama kozak var ya bak şuradan giderken. Kozak taşı.
Soma'dan yeğenlerim.
Kesiyorlar bunlar.
Hamide.
Ha.
Ha.
Hamide Rümeysa. Gördün mü bak Efe? Aferin.
Heh.
Merhaba.
Dayın çağırıyor. Bay bay de.
Oo, güzel şeker bak.
Güzel ama işte bak o iki kere öğrenmiş oldun en azından.
Göme sahil.
Bak Efe öğrendi bak.
Olmuyor.
Aferin Efe.
Onu kırmaya çalışıyorum.
Herkese hayırlı günler.
Efe bak, ben, ben gidiyorum, sen geliyorsun ha.